Hayat'la konuştum. Dün gece olanları anlattım. Perişan oldu.
E olsun ama.
Niye oğlum, onun ne kabahati var ya?
Hemen atla bir otobüse gel dedim vallahi.
Nilay'a helal olsun. Dün gece beni çok şaşırttı.
Niye?
O kadar olaydan sonra bile Mustafa'ya nasıl destek oldu?
İşte her kadın öyle olmalı. Kocasına destek olması lazım. Eften püften şeylere takılmayacaksınız. Aile olmak böyle bir şey.
Nilay kocasını iyi tanıyor. Abimin böyle bir şey yapmayacağını biliyor zaten.
Aynen öyle. Tabii benim gibi büyük bir şok yaşasaydı öyle olmazdı.
Çok üzgünüm Nilay. Allah seni başımdan eksik etmesin. Bir kere bile şüphelenmedim benden.
Mustafa'm benim, senden hiç şüphelenir miyim? Kendimden şüphelenirim ama senden şüphelenmem. Seni kendimden bile iyi tanıyorum.
Allah razı olsun.
Senden de. Keşke çekip gitmeseydim. Ama sen de bana hiç arka çıkmadın Mustafa.
Ya Nilay ben de hoşlanmıyorum karıma laf edilmesinden ama o kadar çok şey yapıyorsun ki benim de artık yüzüm kalmıyor.
Doğru söyleyin, dokuz köyden kovarlarmış. Ya benim başıma da ne geldiyse hep bu yüzden geldi Mustafa'm.
Ne doğrusu Nilay? Yalan üstüne yalan konuşmuşsun. Bir de herkes duymuş.
Neden herkes duymuş? Hiç bunu düşündün mü? Ben bir tek Alev'e söyledim. Tabii Alev o kadar sevindi ki herkese yaydı.
O ne demek şimdi ya?
Ya annemle babamın boşanmasını istiyor da ondan.
Ya ona ne benim anamdan babamdan?
Asıl sorulması gereken soru bu. Alev neden onlarla bu kadar ilgili?
Neden?
Elinin körü Mustafa.
Ya benim aklım böyle şeylere ermiyor Nilay. Abuk subuk konuşma gözünü seveyim. Senden tek bir ricam var. Babamı sinirlendirme. Zaten evde herkesin sinirleri bozuk. Bir de bizi hedef tahtasına koyma gözünü seveyim.
Tamam tamam Mustafa'm, bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum, tamam mı?
İnşallah.
Peki bir şey soracağım. Beni merak ettin mi?
Ettim tabii, etmez miyim?
O karı olmasaydı beni sokak sokak arar mıydın?
Arardım tabii.
<laughs> Canım kocam benim, seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Özür dilerim tekrardan. İyi ki varsın.